Boş kalan evler. Burası Yeni Mahalle'de Kaman ailesinden Zeynel Kaman'ın evi. Kendisi bir mübadildi. Burada yaşıyordu. Güzel bir yapı. Taşları itinayla koyulmuş güzel bir yapı. Ama işte son hali böyle, bu şekilde. Çok dramatik. Hemen şurası dar bir sokak. İleride Bektaş Kaman'ın evi var. Ana cadde var. Veli Demir Caddesi. Kemal Demir'in evleri var. Sağ tarafta da Leylek yuvası var. Zamanın güzel evlerinden de bir tane burası. Hemen şurası da Dedemgil'in harmandı. Beyim Atay'ın, o da sattı. Buraya da Boğaziçi Mahallesi'nden Osman isminde birisi aldı. Böyle bir ev yaptı. Hemen arkasında Sadık Salman'ın evleri yıkıldı ve yeni bir yapıyla o şekilde duruyor orada. Burada da Bektaş Kaman'ın bir samanlık gibi bir yeri vardı, yıkılmış. Hemen karşısında Petekkaya. Aşağı baktığımız zaman yine aşağı mahallenin evleri gözüküyor. Burada da seten vardı. Seten burada bezir falan, bezir yağı yapılıyordu. Kısmen yıkıldı. Şurası da Leylek yuvasının, yani eski kilisenin açık alanıydı. Orada bir mezarlık vardı. O tamamıyla yok oldu. Ondan sonra da buraya yeni yapı yapıldı.
İşte görüyoruz. Özvatan'ı Yeni Mahalle'den seyrediyoruz bu kez. Hemen aşağıda 100 yıllık bir pilit ağacı var. Yanı başında Salman ailesinin, Asım Salman'ın evinin olduğu yeri şu anda Sait kullanıyor. Nevzat amcanın evinde Safet, rahmetli Safet amca aldı, o kullanıyor. Seyrediyoruz şu anda Felahiye yolunu, Kaşdibi'ni, Karlık tarafını. Bugün 1 Eylül 2025. Özvatan'dan görüntülerimiz bunlar. Bir başka görselde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Hepinize sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Özvatan TV olarak Alaaddin Atay. Burası da Rahim Çaça'ya ait. Tabii sonradan burada bir çalışmayla yine eski ev kendisini yenilemiş, yeni bir evle karşı karşıya. Burada da Saim Çaça yaşıyor. Burası geçmişte boş bir alandı. Şimdi buraya yeni bir yapı, şimdi değil de çok eski bir yapı yapıldı. Bayağı bir oldu. Boğaziçi'nden gelen Osman, soy ismini bilmiyorum. Osman amca buraya böyle bir ev yaptı. Burası da Sadık Salman'ın evi vardı burada. Oğlu Memduh Salman böyle bir şey yaptı.
Devam ediyoruz. Hemen burada da Ülker ailesine ait evler var. Birol Ülker, Fadil Ülker, Yasedin Ülker. Şu anda görmüş olduğumuz karşıdaki ev Birol Ülker'in evi. Hemen buradan bakıyoruz. Burada da Fadil Ülker'in evi var. Devam ediyoruz. Burası da Yasin'in Ülker'in evi. Dönüyoruz bu tarafa. Görmüş olduğumuz evlerde rahmetli Selahattin Başbuğa'nın evi. Hemen karşıda Salih Çaça. Burası da yeni yapılan konuk evimiz. Karşıda da Şahin Şahin'in evleri. Bugün bu sokağı gezdik. Bir başka sokakta görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.